Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle artık misafirlikten çıkmış ablam var yanımda.
Misafirlikten çıkmış.
<laughs> Genelde yani videoları sürekli giriyor. Artık videoları genelde ablamla çekmeyi düşünüyorum. Anneme güle güle dedim. Babama da güle güle. Çünkü onlardan iş çıkmıyor. Şaka tabii ki bunlar. Bugün ablamla beraber alışveriş yaptık. Daha doğrusu hem annem, e, annem değil hem de biz alışveriş yaptık. O zaman ilk poşetimizden başlayalım.
Başlayalım.
Neler aldık bakalım, bunları sizlere gösterelim. Adını okur musun lütfen? Okumaya çalışır mısın? <laughs>
Rulo kat.
O zeki çıktı. Ee, burada böyle bir tane rulo kat var. Biliyorsunuz zaten. Şöyle gösterelim. İki tane balık krakerimiz var.
Balık gibi kız kardeşim var yanımda da.
Tabii e, oynak balina gibi aslında. Bunlar ne? Burada böyle görmüş olduğunuz gibi çubuk kraker var. Yanımdaki de zaten çubuk gibi. Abla değil aslında, benim kardeşim de size söylemiyorum. Bisküvi. E, çilekli gofret görüyorsunuz. Bunlar e, BİM'in ürünleri zaten. Burada e, çikolatamız var. Beyaz ve kakaolu olarak fındıklı. Bunları gerçekten çok severek alıyorum. Bence sizler de alabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi bayram şekeri var. Aslında çikolata da aldık ama çikolatayı e, köşeye koyup adam da oradan alıp gittiği için çikolatayı alamadık. Ablam içsin içsin diye akşam keyfi için ablamla babama artık böyle kahve aldık.
Akşam keyfi.
Bir sürü. Nescafe'nin görüyorsunuz. Daha var mı? Oo. Burada babam yesin yesin diye bir buçuk kilo <laughs> baklava aldık, fındıklı baklava. Cipsi. Sade cipsi.
Arpa şehriyemiz var.
Abi sen niye konuşmuyorsun? <laughs> Sonunda konuşabildi, ses çıkmıyor.
Makarnamız.
Sesim çıkıyor mu? Bakayım.
Çıkıyor bence.
Et bulyon.
Et bulyon. Bunları tabii size şöyle Hürrem'in et sultan. Baba ne yapıyorsun? Babiş ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Islak mendil. Ablam çantasına koyduğu için böyle küçük ıslak mendiller aldık. Hı. Bana almamış.
Takılarımız.
Takılarımız değil, senin takıların. Niye yalan söylüyorsun? Kendin almışsın. Bana da al dedim, gitmiş
Evet.
Kıskanma
almamış.
Başka neler aldınız?
neyse sana da veririz.
Baba takıyı bir şöyle yakından göstereyim mi? Çok güzel abi.
Sırtına giymiş hemen aldığını.
Hmm.
Bir de üzerime böyle e, hırka aldım.
Meyve suyu.
Bir tecik mi aldınız?
Tereyağım.
Bir tane meyve suyu aldım.
Süzme peynir.
Torku'nun süzme peyniri. Bu arada babamın özel isteğiydi bu.
Paket yağ.
Paket ya.
Ne kadar da kibar konuşuyor.
Bir dakika, taklidini yapacağım, bir dakika.
Masumiyeti.
Paket ya.
Babamın tereyağısı.
Babamın tereyağısı. Normalde
Bunları kardeşim görmesin, bana yine kaçak aldık.
toka işte, görüyorsunuz. Böyle cincik concuk.
Babam unutmamış, yine kız kardeşimi almış.
Bir dakika. Sadece evde tek kız ben değilim. Babam bence sen de düşmüştür.
Çiftlik yumurtası. Çiftlik gibi kıza bir çiftlik.
Ben çiftlikte mi yaşıyorum? Sen de şu an buradasın. Kusura bakma. Sen de o zaman çiftlikte yaşıyorsun. İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yumurta.
Temizlik malzemesi.
Ablam şöyle kafasına kırmak için. Özel aldım.
Temizlik malzemesi. Gerçi bu temizlik malzemesi evde pek kullanılıyor mu bilmiyorum ama herhalde annem
Temizlik.
Şu
Temizlik yapıyor.
kullanır.
aman temizlik yapayım da böyle halimi uf. Yoruldum, arka kaldı zaten. Niye çekiyorsun beni?
Cif ablamın söyleyemediği arkadaşlar, krem cif. Sonra bir de bulaşık deterjanı. Poşeti indirelim. Poşeti indirelim. Ablam gibi but aldım. Ablamın bacakları böyle e, küçük küçük olduğu için. Değil mi? Benden zayıf biraz. Sürekli tartışıyoruz bu konuda. Yani yanında kardeşim gibi duruyor. Biraz psikolojimi bozuyor.
Tombik mi tombik salam. Yanımdaki tombiğe tam uyumlu değil mi arkadaşlar? Bakın nasıl da tombik.
Ah ya sabır. Değil mi? Bu da senin kafana böyle vurmak için. Değil mi? Değil mi? Tam senlik. <laughs> Masa doldu, daha nereye koyalım?
Sucuklarımız.
Sucuk. Acılı. Ablam gibi acı.
Biber salçası.
O da acı senin gibi. <laughs> Bakalım başka neler var.
Domates salçamız var.
Annem için bir adet salça.
Pirinç.
Salça. Gene salça.
Yine domates salçamız var.
Allah Allah, salça hastalığı mı bulaştı size?
Vallahi salça yani kim almış bilmiyorum.
Daha iki gün geçmiyor o.
Allah Allah.
Margarin yağımız yine.
Allah Allah.
Aa, biz de almıştık.
Ne yapıyorsunuz siz ya? E, e, bakkallar yoksa kapandı mı?
Baba şey e, niye aldık diye söyleyelim mi?
Kriz falan mı var?
Pilavlar
Sirke arınması için kepeklere birebir.
Hmm.
Bence bitlere birebir senin kafana lazım.
Hmm, o da güzel.
Sıçrıyorsun her yere.
Limon sirkesi.
<laughs> Limon sirkesi.
Limonun canlısı varken limon suyunu ne yapacaksınız?
Limon sosu.
Ne olur ne olmaz marketten bulunmayınca evde bulunsun dedim.
Limon suyu.
Niye evde diyorsun? Allah Allah.
Bu da tombik için.
Neyse, onları ben alabilirim birini.
Yanımdaki tombik için.
Niye aldın?
Yiyeceğim.
Tamam ye. Burada da spagetti var. Ablam gibi ince. Ee, ablam demeyeyim artık.
Hmm.
Kardeşim bu benim. Küçük kardeşim. Daha on dört yaşında.
Şimdi başlıyorum. Veda etmiyor musunuz artık?
<laughs> Fotoğraf çekeceğim diye bekliyordum. Evet arkadaşlar, bugünlük alışveriş videomuz bu kadardı.
Yani.
Videolarımın diğerlerini, e, diğer videolarımı da izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın.